Bir zamanlar, küçük bir köyde yaşayan bir çocuk olan Ali'nin maceraları başladı. Ali, her gün aynı eski ağacın altında oynar, ama bir gün o ağacın altında tuhaf bir şey buldu. Tozlu bir eski defterdi ve içinde gizemli bir hikaye yazılıydı. Hikaye, bir sihirli ormanda geçiyordu. Ormanın derinliklerinde yaşayan sevimli yaratıklar, Ali'yi büyülü bir maceraya davet ediyorlardı. Ali, cesaretini topladı ve sihirli ormanın yolunu tuttu. Yolda, renkli çiçekler ve konuşan hayvanlarla karşılaştı. Ancak ormanın derinliklerine ilerledikçe, karşısına zorluklar çıkmaya başladı. Bir ejderha onunla savaşmak istedi ama Ali ona dostça yaklaştı ve ejderhayı ikna etti. Sonunda ejderha Ali'ye yardım etmeye karar verdi. Ali ve ejderha ormanın en derinindeki büyülü bir şelaleye ulaştılar. Bu şelalede bir dilek gerçekleştirme taşı vardı. Ali en büyük dileğini dile getirdi: "Tüm dünya çocukları mutlu olsun." Şelale parladı ve dileği kabul etti. Ali, sihirli ormandan ayrıldığında, köyüne döndüğünde her şey değişmişti. Çocuklar daha mutlu, doğa daha güzel ve insanlar daha iyi bir dünya yaratmışlardı. Ali'nin macerası, bir çocuğun büyülü güçlerin gücünü kullanarak dünyayı daha iyi bir yer haline getirebileceğini gösteriyordu. Ve böylece, Ali'nin sihirli macerası köyünde efsaneleşti ve herkes onun cesaretini ve sevgisini hatırladı. Ali, bu deneyimle büyüdü ve hayatta daha da önemli şeyler başardı.